İşte böyle tatlılar.
Nasıl yapılır?
İşte böyle tatlı.
Seni gebertirim ha. Sen nereden öğrendin börek yapmayı? Kim öğretti sana?
Anne, anneanne. Anneanne.
Kim öğretti?
Anneanne.
Rüzgar. Sen de yapsana oğlum. Bak seninki orada orada önünde. Hadi yap oğlum, sen de yap. Oo Eslem. Onu ben yiyeceğim Eslem.
Hayır, bunu ben Onu attı. Arabayı beni de attı. Burada böyle. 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 Anne ulu üstünü döktü.
Tabağa koy, tabağa. Tabağa koy.
Hı?
Tabağa koy.
Hayır.
Tabağa koy.
Rüzgar. Sana bir daha hamur mamur yok oğlum.
Benimki daha gitmedi. Seninki gitti. Hı? Da bunu seninki gitti.
Hı.
Kızım onun adı anne anne.
Da bunu.
Anneanne.
Da bu da anneanne.
Anneanne.
Anneanne seninki gitti.
Ee.
Eliden diyorsun.
Hele bana bak bana. Bana bak Eslem.
Bana da.
Eslem bana bak.
Bana da. Hmm. Yaşlar. Anne bana şaşı getirsene böyle takacağım.
Getiremem. Kalk kendin getir.
Ama elim yazdı. Anne saçı getireceğim.
Al sana kızım, gel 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 bunu vereyim.
Saç. Ben keseceğim.
Bunu ne? Ne gel gel sen kes. Bunu da kes.
Eline dikkat et. Eline dikkat et. Hı, tamam. Kestin bir tane yeter.
Pizza da açacağım.
Ne yapacaksın?
Pizza. Anne pizza.
Tam koy yeter.
Saçı da lazım bana. Saçı da lazım bana anne.
Tamam, o çekmeceyi aç, orada var, yerini biliyorsun.
Ay.
Anne saç.
Oğlum bir şey. Tabağa koysana. Tabakta yap.
Da bu da öyle yiyecek.
Eslem sen şimdi ne yapıyorsun kızım?
Sen niye gene birleştirdin? Sen kestin, niye gene birleştirdin?
Ama bize tattım.